Mahur. Mahur.
Maraşlı, seni böyle bırakıp gittiğim için özür dilerim. Büyük ihtimalle beni bir daha göremeyeceksin. Bir daha karşına çıkmayacağım. Dün gece de sana bunu söylemeye gelmiştim. Ama gözlerin içine baka baka bunu diyemedim. Diyemezdim de. Ne olur beni affet. Seni sonsuza dek seveceğim. Asla unutmayacağım. Kendine çok iyi bak. Benim için Zeliş'i öp.
Hadi hazır mı herkes?
Evet, İlhanlar da hazır.
Mahur, neredeydin sen?
Ecem'le vedalaştım. Hiçbir şeyden haberi yoktu ya.
Tamam. Hazır mısın sen?
Hazırım. Geliyorum hemen.
Hadi çabuk olalım. Vakit kalmadı. Valizleri götürün arabaya Sadık.
Aa, Behiye böyle yapma ne olur.
Nasıl yapmayayım Firuzan Hanım? Şu halimize bak.
Düzelecek her şey, merak etme.
Abim nerede?
Necati! Necati!
Efendim baba.
Neredesin ya? Seni bekliyoruz.
Ben gelmiyorum ki baba.
Anlamadım. Ne konuştuk biz dün?
Birinin bu güzel insanlara sahip çıkması lazım. Hem polis beni alıp ne yapacak? Bir iki soru sorup bırakacak.
Mesele o değil ki. Biz bir aileyiz.
Lütfen kendimizi kandırmayalım baba. Biz bir aile değiliz. Siz bir ailesiniz.
Abi şimdi büyük hesaplaşmaların zamanı değil. Geç kalacağız. Uçak kalkıyor. Hadi hazırlan çıkalım.
İlhancığım ben gelmiyorum. Ben siz gideceksiniz. Hayatımı bir kaçak olarak sürdürmektense bir sarhoş olarak bitirmeyi tercih ederim.
Hadi.
Hayırdır Nevzat?
E on kere aradım açmadın komutanım.
Nasıl ya? Ne oldu?
Hilal seni görmek istiyor.
Hilal ne zamandan beri beni görmek için elçi yolluyor? Kendi arasın.
Komutanım. O da aramış ama ulaşamamış sana.
İyi tamam, bulaşırım ben ona. Haydi.
Komutanım acilmiş.
Ne yapacaksın Nevzat kardeş? Gelmezsem zorla mı götüreceğim beni?
Estağfurullah komutanım, olur mu öyle şey?
Ee?
Gelmezsen gelmezsin tabii ama emir demiri keser biliyorsun. Bana söyleneni ben yapmak zorundayım. Sonra benden hesap sormasınlar. Bir sorun mu var komutanım?
Var. Mahur gidiyor.
Nasıl gidiyor? Nereye?
Ne bileyim nereye. Mektup bırakmış çıkmış gitmiş.
Hayda. Kesin bunlar ailecek kaçıyorlar.
Bilmiyorum, olabilir.
Hilal demek o yüzden çok acil dedi. Behram'ı sorgulayacaklardı. Önemli bir şey mi dedi acaba?
Behram'la alakalı.
Bilmiyorum ki komutanım. Bu Behram'la Necati ortak ama öyle değil mi? Belki de Behram Necati ile ilgili önemli bir şeyler söyledi. İşler çok karışıyor. Dikkate almalıyız bu Behram'ın dediklerini.
Tamam Nevzat tamam haydi. Haydi önden git, ben seni takip ediyorum haydi. Hızlı git ama.
Eyvallah komutanım. Tamam.
Sizi bekliyorlar Mahur Hanım.
Tamam, geldim.
Kızım bitti mi? Sadık bekliyor dışarıda.
Evet evet bitti sayılır.
Mahur.
Efendim anne?
Bir yıl çok uzun bir süre yavrum. Hani döndüğünde ben burada olmazsam...
Allah Allah anne, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Kızım hayat bu. Hayatta her şey var.
Hayır yani sabah sabah nereden geliyor böyle felaket teorileri aklıma hiç anlamıyorum.
Kızım, baban yaşlandı. Ben yaşlandım. Bak Mahur. Bak sen de büyüdün artık. Bunları konuşmanın vakti geldi. Yavrum, iki tane abin var. Onlar senin için her şeyi yapar. Ama bence bu aileyi ayakta tutacak kişi sensin.
Ben miyim? Emin misin anne?
Evet, sen bu ailenin en kıymetlisisin, en değerlisisin yavrum.
Vay, bakıyorum abilerimi tek kalemde sildin sen şimdi.
Ha, asla, asla. Onlar benim canım. Ama
Ne?
sen başkasın. Mahur, eğer bana bir şey olursa bu evin içindeki her şey, herkes sana emanet. Onlara sahip çık, olur mu?
Benden böyle bir şey isteyeceğin aklıma gelmezdi aslında.
Söz ver bana.
Tamam, tamam. Söz vermesini veririm ama sen de bana bir söz vereceksin o zaman.
Ne istersen.
Sadece kendine çok iyi bakmanı istiyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı? İyi bak da ben geldiğimde şu yanakları böyle doya doya öpebileyim. Anlaştık mı? Anlaştık yavrum. Çok özleyeceğim seni.
Ben de seni yavrum. Ben de seni.
Gelebilir miyim?
Gel, gel ben çıkıyordum tam. Sen niye hazır değilsin hala?
Çünkü ben gitmiyorum güzellik.
Tahmin etmiştim gelmeyeceğini.
Ama biliyorsun çekip gitmek bana göre değil. Ben daha çok kalıp acı çekmeyi seven tiplerdenim.
Ama sen gitmezsen ben de gidemem.
Saçmalama lütfen. Önünde kocaman bir hayat var. Hem biz dün akşam konuşmadık mı bunları seninle? Hı?
Ben anneme bir söz verdim abi.
Ne sözüymüş o?
Eğer ona bir şey olursa bu aileye sahip çıkmamı istedi benden.
Bunu senden mi istemişti?
Ya gülme. Ne var bunda? Ayrıca isteyebilir.
Evet, ayrıca çok mantıklı bir karar. Yani eğer bu ailede böyle bir şey istenecekse kesinlikle en doğru tercih sensin. Hele içinde bulunduğumuz durum düşünülünce.
Ya geçme, dalga geçme işte. Geçme dalga. İçim hiç rahat değil.
Bak benim hem güzel, hem zeki, hem bu ailenin reisi olmaya en uygun aday kardeşim. Esas ben gelirsem bu aileye sahip çıkamazsın. Niye biliyor musun? Çünkü benim de bindiğin uçak düşer. Benim de bindiğin gemi batar. Benim de bindiğin araba yanar. Çünkü ben buyum. Ben tam bir felaketim.
Değilsin. Canımsın sen benim.
Bana rağmen.
Sana rağmen. Senin kocaman bir yüreğin var. Ben bunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Tamam bak. Israr etmeyeceğim gelmen için. Çünkü biliyorum çok mutsuz olacaksın. Ama bana bir söz vermeni istiyorum. Kendine çok iyi bakacaksın, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz. Söz işte. Aile reisi seni. <laughs>